Toplantı salonunda Esad'ı devirme planları tartışılırken ellerinde Esad posterleriyle kongre merkezi önüne gelen Suriyeliler ülkelerinin birliğini savundu. Esad karşıtı muhalifler de vatan nöbetindeki Suriyelilere saldırmak istedi. Saldırganlar arasında Özgür Suriye ordusunu temsil eden askeri yelek giyenlerin de olduğu görüldü. Polis iki saldırgana Suriyelilerle dirsek teması kurana kadar müdahale etmedi. Suriyeliler alandan uzaklaştırıldı. Bu kez otobüslerin gelmesini beklerken ikinci bir saldırıyla karşılaştı. Polis çemberini aşan Esad karşıtı bir muhalif elinde demir İngiliz anahtarıyla Suriyelileri darp etmek istedi. Arbede sırasında bir emniyet görevlisinin kayıttaki kameramana "Çekme, çekme o bizden" diyerek durdurmak istediği duyuldu. Gözetim altına alınan muhalif yeniden Suriyeli gruba saldırmak istedi. Güçlükle kontrol altına alındı. Bir polis memurunun amirinin talimatıyla İngiliz anahtarını montunun içine saklaması gözümüzden kaçmadı. Polis, Esad destekçisi Suriyelileri kongre merkezinden uzaklaştırdıktan sonra Özgür Suriye Ordusu yanlısı muhaliflerin alana yerleşip ses sistemleri kurarak gösteri yapmasına ise ses çıkarmadı.
Yaklaşık yüz tane ölü vardı bizden.